Aman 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 aman. Haydi bismillah. Direkt direkt videoya başladım.
Şimdi iki yüz altmış sekiz gram.
iki yüz gezmeye gidiyor baba.
Durumu bu hayvanın.
Arkadaşlar daha kırk iki günlük yumurtaya başladılar hayvanlar. Ben şöyle vereyim babacım sana. Baba kırk iki gün oldu.
Evet.
Maşallah hayvanlar ilk yumurtasını verdi.
Evet.
Arkadaşlar burada da ilk yumurtayı görüyorsunuz. Zar atmışlar. Tam daha da yumurta değil.
Bu panikliyor o aşamada, ilk aşamalarda. Tabii gün içerisinde bir iki gün sonra normala dönüyor bir hafta gibi.
Demek ki bu mevsimlerde kafeste,
En verimli hayvan mev bu mevsimi sekizinci yedinci aylarda
evet,
meydana geliyor. Tam bir sene bunlardan verim alabileceğiz arkadaşlar.
kırk iki günde yumurtaya geldi hayvanlar, doğru mu?
Evet. Hı hı.
Peki baba onu tarttık, iki yüz küsür gram geldi. Bir de tamam iki yüz altmış gram diyelim.
iki yüz elli sekiz. Hı.
Bir de şey tartsana baba.
Güzel.
Farklı ırklardan onun kardeşleri var ya.
Hı hı.
Onlardan tart.
Bak bunlar da başlamış, görüyor musun?
Evet, bunlar da Kıbrıs arkadaşlar. Bir de onu tart bakalım. Kıbrıs'ı da tartarız.
Şu Japon'u tartıyoruz.
Japon, bunu yumurtluyor mu baba?
Yok, başlamamış, o diğeri başlamış.
Ya o zaman onlarla aynı yaşta ortalama.
Hı hı.
Arkadaşlar bu da Japon bıldırcını. Bir de yumurtadan sonra açıyor diyorsun sen.
Evet. Ya bu normal gelişimi.
Ah bir koyamadık. Arkadaşlar yüz altmış gram. Arada yüz gram var baba.
Evet.
Ama. Gel ben seni yerine koyayım.
Dur, acele etme.
Evet. Telefonumuzla görüşmemizi yaptık. Arkadaşlar bu da Ukrayna kanı olan Kıbrıs şu an iki yüz on gram geliyor. Bu aynı çıkım arkadaşlar.
Aynı çıkın.
Çok güzelmiş ama baba.
Önden de çekmeni istiyorum.
Bu bildiğin keklik gibi olmuş. Kaçacak. Çiftleşmeye daha yeni yeni başlamış.
Ukrayna ne, Ukrayna nereye girse, hangi kana girse, evet.
Güzelleştiriyor mu? Tamam baba alabilirsin, muhabbet et. Aha.
Yok o dursun ya.
Poz verdi.
<laughs>
Arkadaşlar bunların da döllü yumurtaları mevcut. İsteyene bu kanlardan da döllü yumurta yollayabiliyoruz.
Şimdi artık biz laboratuvar çalışması yapıyoruz damızlık üzerine.
O benim bir tane portakal vardı. O portakalı bulsan çok güzel olur ya. Bunun yanına bir koysak iki tane süs kuş. Şu şu.
Hiçbir şey bunun kadar güzel olabilir mi?
Yok baba, benim portakal daha iyi.
Ha?
İstersen oylama bile yaparız vallahi. Onu al baba.
Tamam.
Tamam sen bir onu al. Şuradan benim dediğim kuşu şuradan bulsana. Bak şu şu gözde benim dediğim kuşu bulsana.
Hı hı.
Babamın üstü müsait. O değil, o değil, o değil, o değil. O da güzel de o değil. Orada olması lazım.
Evet.
Aman temizlik yapıyor işte, nasıl olacak?
Evet, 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 evet.
Dur, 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 dur.
Arkadaşlar bu da benim.
Hem de oylama yapalım, hangisi güzel.
Ha, bu da benim portakalım. Benimki kaç gram geliyor? Benimkiler hep hafif ya. Ama sen benim kuşu göstereme.
Aman aman. İşte.
Heh, kuş diyor kendimi göstereceğim.
Ha. Bak bak o gürk olmuş Akın.
Vallahi.
Aha.
Arkadaşlar bu da benim dediğim küllü.
O bize tepki veriyor, anlamıyorsun.
Bunlar bunlar çok güzel yavrular. Ya bunları aslında baba ayırıp güzel bir kan yapabiliriz bunlarla alakalı.
Ha bu kadar yapıyorum yeter ya, ben de insanım.
Bak bak bak.
Hı?
Bak benim kuşum neler yapıyor görüyor musun? Kızmış. Bak dişi değil mi bu?
Aha.
Bu gürkün belirtisi bak. Bak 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 nasıl kabarıyor. Bize kabaran bir şey var baba.
Filaşa yapıyor. <laughs>
Aa, arkaya gitmezse iyidir. Evet arkadaşlar. O bir tane
Kalem gibi kuşlar oğlum, kalem.
onu alacağım. O renkliyi de alacağım.
Hı?
Güzel bir kafes yapacağım onlara. Salma yapacağım. Video çekeceğim. Alacağım sigara, şey, sigara diyorum, çayımı. Keyfime bakacağım.
Kusursuz. İşte bıldırcın böyle olur. Nokta.
Evet. Maşallah. Bunlar da erojman renk yaptığımız kuşlar arkadaşlar. Ukrayna gene ezdi geçti. iki yüz altmış gram geldi.
Ya fark ırk oğlum. Yani cins meselesi, kan meselesi.
Evet.
Ukrayna diyoruz. Neden? Hangisine katarsan o ırk kendini geliştiriyor.
Güzelleşiyor. Bir de bu hayvanlar daha açacak. Değil mi?
Yumurtadan sonra patlayacak. Yani patlayacak derken öküz olacak hali yok ya yani. dört yüz beş yüz gramları bulsa bizim için kafi.
Belki
Bulacak.
arkadaşlar Facebook'ta Lider Bıldırcın olarak sizlere hizmet vermeye devam ediyoruz. Orada beş yüz on sekiz gram gelen Ukrayna bıldırcınımız var.
Bu sefer e, has e, ağır gelenleri saklayacağız. Şimdi hep gelen götürüyor bir tane iki tane numune bir köşeye koyup arkadaşlara da canlı canlı anlatacağız.
Evet. Biz bir de bu hayvanlara yumurta yemi veriyoruz. Daha etlik yeme maalesef yoğun siparişten dolayı geçemedik arkadaşlar. Yani yumurta şu an önceliğimiz olduğu için yumurta. Yumurta yemi veriyoruz.
Oğlum bizim de giderlerimiz, masraflarımız var yani.
Ya, tabii canım abi, kafesler bir dünya para arkadaşlar.
Maliyetlerimiz var.
Kafesler çok pahalı. Fiyatlarını sizlerle paylaşıyoruz. Kafesler çok pahalı. Peki baba, yumurta konusuna gelince ben e, bu hayvanların önünde yumurta görüyorum ama daha Ukrayna daha yeni başladı.
Bunları ben kendime koyacağım oğlum. Müşterime göndermeyeceğim ilk yumurtalar.
Yok yani e, e, cinsler arasında yumurtaya gelimde Ukrayna bir tık zayıf.
Olmaz. Evet. Ama öyle ciddi bir şimdi bak evlat, şimdi mantıklı olmak lazım.
Ukrayna
Yani ma E, et verimi yüksek olduğu için yumurta verimi tık düşük.
Evet, kuşları da gösteriyorum.
Yumurta verimi yüksek olduğu için et verimi bir tık düşük.
İkisi bir arada olmuyor maalesef.
Olmuyor. Beş parmağın beşi de bir mi?
Yalnız kuşlar çok güzel olmuş baba.
Oğlum hayatım burada geçiyor be.
Vallahi kuşlar çok güzel olmuş. Hatta şu ön sırası, şu ön sıra çok şahane.
Hepsi de güzel bak yani kötü hayvan yok. Bakınca olmuyor oğlum.
Yani
Bakınca kötü hayvan olmuyor.
hayvanların duruşu, görünüşü çok güzel olmuş baba. Eline sağlık.
Teşekkür ederim.
Şuraya da geçelim arkadaşlar. Ama bunlar işte biraz damızlığa açıldıkları zaman biraz daha hırpalanacaklar.
Hırpalanıyor oğlum, kötü oluyor yani. Sorumluluk biniyor, yük biniyor. Eke kuş oluyor, beklentilerimiz var, o kadar masraf var.
Tabii canım.
Onu da ödemesi lazım.
Bunlar da masrafı ödemek için elinden geleni yapıyorlar ha.
Aha.
Yok yok, kuşlar cidden güzel olmuş baba. Arkadaşlar görüyorsunuz, sanki fotoğraf çekiyorum ya. Onlar da poz veriyor. Her göz ya, her göz.
Belki daha iyisini yapan vardır ama bizim malımız bu.
Evet. Elbet vardır canım, bizden iyileri de vardır. Her şey vardır.
Ama bizim işimiz bu. Ben sadece bunlarla ilgileniyorum ya.
Hmm. Soluna baksana şu hayvanın. Uzunluğuna baksana. Flaşın diyor şey, pilin diyor azaldı diyor, şeyi kapat diyor telefon.
Bak şurada damızlık var bak görüyor musun? Bak. O senin dediğin salı güzel falan dediğin şeyler var ya.
Ya.
Ya bu kuştan kötü olur mu oğlum? Ha?
Tutamıyorum ki baba.
Anladın mı? Maya o. Gen o.
İşte onları aslında bir kan yapıp seçmek lazım.
Ya zamanımız olmuyor, vaktimiz olmuyor. Müşteri senin e, şeylerini, e, planlarını bozuyor. Bunu ver, onu ver.
Evet.
Seç al dedik. E, onlar da kırmak istemiyorum.
Arami ya şey yapıyorsun.
Bu gönül işi.
Bir de satılıyor baba.
He.
Yani satılınca bütün emek, emek demeyeyim de yani bütün şey, uğraş, fikir boşa çıkıyor.
Adam ta nereden çıkıp geliyor. Yani adama dayatayım mı? Yok onu vermiyor. Yok o satılık dedi.
Yok canım.
En güzel müşterilerimizin kardeşim helallaşmak gerekiyor.
Ben zaten büyük ihtimal şey yapacağım. O güzel bir yer çevireceğim bunlar için. Biraz kum koyacağım. O renkli kuşları koyabilirim baba.
Sen bilirsin.
Evet.
Benim fikrim bu yönde böyle.
Zaten anlaşamıyoruz. Böyle giderse kümeslere ayıracağız babamı.
Ha. Sen bilirsin.
O zaman senin kümesin videosunu daha çekmem. Daha seni, <laughs> daha seni izleyemezler ha.
Benim müşterilerim beni çeker. <laughs>
<laughs> Buraya gelip
Ben aklımı aldım oğlum. Ben zevkimi, keyfimi aldım ya.
buraya gelip video çekmek isteyen arkadaşlar var.
Benim dostlarım beni satmaz biliyorum bak. Sağlamdır onlar.
Onlara da selam söylüyoruz. Onlara da en kısa zamanda inşallah onlarla da ilgileneceğiz.
Ben onları satmadım hiçbir zaman.
Biraz daha toplamamız gereken,
Sen kümesinde bu yumurtayı alacaksın mı? Ha?
biraz daha böyle tutarsan.
Ha?
Görüşürüz senin kümeste.
Ya biz de...
Bu yumurtayı baba alır, ben alırım.
Sen kaç senede aldın bu yumurtayı?
otuz sekizi devirdim.
Ha, sen otuz sekizi devirdiysen biz de bir iki katını devirdikten sonra bir şeyler yaparız.
Göreceğiz kardeşim. Benim projem, planım bu, doğrum bu.
Ama senin de çırağın benim yani, bak ona göre.
Ya işte çırak ustaya geçermiş ama bu işi seveceksin.
Sen küçüm, küçümseme yani.
Bu işe sabredeceksin, gönül vereceksin.
Tabii canım. Bak o Çinleri aldım baba, Çinler tüylenmiş.
Ama işçiliğini ben yapıyorum. Nasıl oluyor?
Ayıp ediyorsun.
Hiçbir yem su verdin mi?
Şimdi
Yanından geçtin mi?
kardeşim yeni nesil böyle fikir veriyor, icraat yok.
Ha. Onlar daha güzel olacak. Ha.
Onlar daha da düzelecek inşallah.
Ya bakın bakın. Usulüne kaidesine göre bakın her şey arkadaşlar.
Evet.
Vermeden Allah Allah'a mahsus.
Arkadaşlar kolay gelsin. Kendinize iyi bakın. Kafesleri de dörtledik. Şu arkada Çinler var.
Gizli sermaye.
Döllü yumurta isteyen arkadaşlar da oluyor. Bizle iletişime geçsinler. Her konuda yardımcı oluruz. Kendinize iyi bakın.